Selamünaleyküm hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar bugün sizlere burslu çantaya nasıl astar dikilir onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bakın, çantamı ördüm, bitirdim. Çantamın örülüşü bir önceki videomda var hanımlar. Bu videomda da çantaya astar nasıl dikilir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi çantama ben şöyle içine gri bir astar kullanacağım. Elimde bu kumaşım vardı. Bunu kullanacağım. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Kumaşımızı şöyle bakın şu şekil kestim. Çantanızın ölçüsüne göre keseceksiniz hanımlar. Bakın şöyle önce göstereyim. Şöyle iki kat ettim kumaşımı. Şu şekil tam iki kat, bakın iki kat yaptım. İki kat yaptıktan sonra şöyle çantamı üzerine yerleştiriyorum. Çantamı üzerine yerleştirdim. Şuradan tam ağız kısmından şöyle çevireyim gözüksün. Şuradan şöyle bir parmak kalacak şekilde çantamızı şöyle yerleştirelim. O bir parmağımızda dikiş payı olacak hanımlar. Şöyle çeviriyoruz. Kenarlardan da birer parmak genişliğinde şöyle boşluk bırakıyoruz. Dikiş payımız olacak. Alt taraftan da iki kat ettiğimiz kumaşımız, bakın iki kat ettiğimiz kumaşımız şöyle şu ortada zincir çekip başladık ya hani çantamızın tabanına. Bu iki kat yapıp koyduğumuz kumaşımız tam bu ortadaki çizgiye denk gelecek şekilde bakın şöyle ayarlıyoruz. Yani bu genişlikte kesiyoruz kumaşımızı. Öyle ayarlıyoruz ki iki kat yaptığımız zaman tam şurası çantamızın tam orta başlangıç yerine şöyle gelmesi gerekiyor. Bu şekil böyle kumaşımızı çantamızı üzerine koyarak ayarlayalım. Tekrar göstereyim şöyle bakın iki kat yaptık, ölçümüzü aldık. Ben şöyle bir iğne tutturdum kumaşım kaymasın diye. Şimdi hanımlar ben buna bir de cep dikmek istiyorum. Şöyle küçük bir parça koyup şöyle cep dikeceğim. Şu şekilde şöyle şurayı katlayacağım şuradan. Burası ağız kısmı olacak. Şöyle şurası cebimizin ağız kısmı olacak. Şöyle şuradan bir dikiş, şuradan ve şuradan dikişlerimizi yapacağız. Üç kenara dikişlerimizi yapacağız. Çantamızın astarımızın şu kenarlarını dikmeden önce hanımlar, şu kenarlarını dikmeden önce şuradan bir dikiş çekeceğiz. Şuradan bir dikiş çekeceğiz. Bunları dikmeden önce cebimizi dikelim hanımlar. Önce cebimizin dikişini yapalım. Sonra kenar dikişlerimizi yapalım hanımlar. Şimdi hanımlar makineyle dikiş burada yapmayacağım. Kamera arkasında yapacağım. Biraz zor oluyor kamerada göstermek. Önce cebi dikeceğim. Şöyle 1, 2, 3 kenar cebi dikeceğim. Sonra şu kenara dikiş atacağım. Sonra şu kenara dikiş atacağım.
Ağız kısmını katlayacağım ve köşelerde şey yapacağız hanımlar. Şöyle şuradan hemen şöyle bir kalem alıp göstereyim. Kalem aldım geldim. Bakın şu köşelerimize kenarları diktikten sonra şu köşelerimize şöyle V şeklinde şuradan bakın şöyle bir çizik atın. Şöyle şuradan şöyle buradan da dikiş atacağız. Köşelerimiz ayarlansın diye hanımlar. Hemen aynı şekil şöyle bakın iki parmağımı koyuyorum. İsterseniz ölçebilirsiniz de. Şöyle iki parmağımı koyuyorum. Şuradan bir şöyle V şeklinde çiziyorum. Dikiş atacağım buralara hanımlar. Buralara da dikiş çekeceğiz. Evet. Şimdi makinede çekip geleyim. Evet hanımlar, ben çantamın astarının şöyle bakın kenarlarından şöyle makineye çektim, diktim. Diğer kenarı da diktim. Bakın şuradan da diktim. Şurası bizim çantamızın ağız kısmı. Burası astarın ters yüzü hanımlar. Ters yüzden dikiş yaptım. Bakın ters yüzden dikişimi yaptım. Burası düz yüzü hanımlar. Düz yüzüne cebimizi koymuştuk zaten. Düz yüzden cebimizi dikiyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Ters yüzden kenar dikişlerimizi yapıyoruz. Kenar dikişlerimizi yaptıktan sonra bakın şöyle yaptım hemen. Şuradan köşeyi şu şekil katladım. Şuradan bakın tel yapmışım. Şimdi buradan makineye çekeceğim. Şuradan şöyle makineye çekeceğim. Bu tarafı da aynı şekilde yaptım. Şöyle telledim. Buradan da makineye çekeceğim. Yani maksat çantamızın altının şöyle durması, yani tam alt kısmına uygun olması. Bunları şuralarında dikişini yapıp geleyim. Evet hanımlar, köşelerde diktim. Şimdi hanımlar ters yüzü burası. Bakın şöyle düz yüzden göstereyim nasıl olduğunu. Sonra tekrardan çevirip dikeceğiz. Çünkü düz yüzden dikersek çantamızın içi ters durur. Bakın şöyle tabanını göstermek istiyorum. Köşeleri, hani o köşeleri diktik ya şuradan. Bakın taban bu şekil olacak. Şöyle hanımlar şunu da belirteyim. Ben terzi değilim. Kendimce dikmeye çalışıyorum hanımlar. Sizlere de inşallah hani bir şeyler gösterebilirsem inşallah size bilmeyenler de, bilen zaten biliyor terziliği olanlar. Bilmeyenler için de hani en ufak bir şey öğretebilirsem ne mutlu bana. Şimdi şöyle diktik. Bakın burası düz yüzü. Cebini düz yüzden dikmiştik. Şöyle. Ama tabii bunu böyle koyarsak, bakın bunu böyle yerleştirirsek düz yüzünden, o zaman çantamızın bakın içine ters yüzü gelmiş oluyor. Onun için biz ne yapacağız? Hemen tersini çevireceğiz.
Düz yüzü iç tarafa gelecek şekilde bakın düz yüz iç tarafta, burası ters yüz. Şöyle dikişlerden göstereyim. Ters yüz. Ne yapıyoruz? Hemen bunu şöyle çantamıza yerleştiriyoruz. Şu şekil çantamıza yerleştirdik. Çantamıza yerleştirdikten sonra hanımlar bakın şu cep olan yer var ya, şu cep olan yeri şuradan şöyle zaten bir tane katlayacağım. Şöyle dikiş yaparken şu şekil bir tane katladım. Cep olan yeri şu köşelerin ikisine denk gelecek şekilde ayarlayalım. Şöyle şu şekil ayarlayalım. Tam köşeye denk gelecek şekilde, hani yamuk durmasın, o tarafa bu tarafa doğru olmasın diye şöyle cebimizin şu şekil ayarını yapalım. Bakın şöyle şu şekil ayarlayalım. Şimdi buradan iğnelerle tutturacağım hanımlar. Şöyle birkaç tane iğne alayım. Tekrardan şöyle bir düzelteyim. Şu köşe şöyle hemen şurayı bir iğne takayım. Şöyle şurası da hemen şuraya gelecek. Buraya da bir iğne geçireyim. Evet. Şöyle bakın burası bu şekil. Şuradan dikişimi yapacağım. Şuradan sonra çevireceğiz. Dikerken hemen şurayı yine böyle katlıyorum. Şuraya gelecek şekilde dikiş yapacağım. Yine tekrar katlıyorum. Şöyle bir miktar, bir parmak kadar şöyle katlayacağım. Şuradan şu şekil böyle dike dike bitireceğiz hanımlar. Dikme işlemini kamera karşısında çok zor oluyor hanımlar. Onun için kamera arkasında dikeceğim. Şuradan zaten iğneyi geçirip karşıdan çıkaracağız. Herkes hani bildiği yöntemle şöyle diksin. Bu şekil olacak yan astarımız hanımlar. Dikip geleyim. Evet hanımlar, ben çantamın astarını diktim ve geldim. Bakın çok güzel oldu. Harika. Çantamız çok şık bir pileli çantamız oldu. Şöyle inşallah astar dikimini anlatabilmişimdir. Sizler için faydalı olmuştur. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.